Merhaba sevgili dostlarım, Zeliş'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün yine Gaziantep yöresinin az bilinen çok lezzetli bir tarifini uygulayacağız. Tene katması dediğimiz e, pilavlık bulgurla yapılan e, kısır tarifi. Çok lezzetli ve pratik bir tariftir. E, hemen yapmaya başlayalım. Öncelikle pilavlık bulgurumu alıyorum arkadaşlar. İri bulgur kullanıyorum. Bir su bardağı tencereme ekliyorum. Ve üzerine iki su bardağı sıcak suyumu ilave ediyorum. bire iki şeklinde yapıyoruz arkadaşlar. Salçamı ekliyorum. iki kaşık, bir kaşık domates, bir kaşık biber salçası. Hop. Baharatlarımı ilave edeceğim. Tuz, karabiber, toz biber birer çay kaşığı, kimyon. Ve limonumu ekliyorum. Limonumu şu anda eklememin sebebi bulgurlarımın iyice çekmesini istiyorum çünkü. Bir beş dakika kaynatıp kapatacağım. E, demlendirme usulüyle bulgurlarımın biraz şişmesini, e, pişmesini sağlayacağım. Daha sonra diğer aşamalara geçeceğiz. Tenemizi, yani Gaziantep'te e, bulgura tene diyorlar arkadaşlar. Pilavlık bulgura. Tenemizi kaynattık beş dakika. beş dakika demlendirdik. Suyunu çekiyor bakın arkadaşlar. Şimdi diğer malzemelerimi ekliyorum. Bir adet küp doğradığım domateslerim. üç dal taze soğan, üç dal taze sarımsak. Bir tutam nane, bir tutam maydanoz, taze nane, bir adet de yeşil biber. Şimdi e, sıvı yağını ekleyeceğim. Yarım çay bardağından bir tık fazla. Ve bir kaşık nar ekşisi ekliyorum. Kısır yapar gibi ezmeden karıştırıyorum. Bu kadar basit bir şey gerçekten ama çok lezzetli oluyor. Ee, aniden misafir geldiğinde, acıktığınızda hemen beş dakikada hazırlayabileceğiniz bir lezzet. Yeşilliklerimizi de ekledik, iyice karıştırdık arkadaşlar. Yoğurmuyorum, kaşıkla karıştırıyorum ezmeden. Tene katmamız hazır.
Az bilinen Gaziantep lezzetlerinden bir tanesini yaptık arkadaşlar. Tene katması, yani pilavlık bulgurla yapılan kısır. Çok lezzetli ve pratik bir tariftir. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizle destek olursanız çok sevinirim.